Şimdi görebiliyor musun?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Herkese merhaba.
Benim için özellikle e, keyifli, yani mutluluk verici sizle beraber olmak.
Well, it's the first time for me speaking to Turkish students, to speaking to, to Turkish nationals at all. So I'm very happy.
Benim için gerçekten çok keyifli sizlerle birlikte olmak. Hakikaten çok aydınlık yüzler, aydınlık zihinlersiniz. Yani hayatta bundan güzel bir şey yok benim için.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten o sizin güzel enerjiniz bana da yansıdı bu akşam.
Teşekkür ederim. Hepinize çok sağ olun.
Ben de mutluyum burada olmaktan dolayı.
Çok teşekkür ederim. Ee, önce size emeğiniz için. Ee, siz çok uğraştınız.
Elinize sağlık. Ne kadar güzel işler yapmışsınız.
Tebrik ediyorum bu güzel çalışma için sizleri.
Bu şeyiniz, sisteminiz, PsiClub'ın bu etkinlikleri çok profesyonel. Hani başka etkinliklerle, benim de katıldığım etkinliklerle karşılaştırdığımda yolunuz açık olsun, harika gidiyorsunuz. Sizi imrenerek, alkışlayarak, kıskanmak değil, böyle ne de gurur duyarak takip ediyorum.
Çok güzel bir program organize ettiniz. İyi ki varsınız.
Heyecan duyuyorum siz gençleri gördükçe ve de gurur duyuyorum. Aynı şekilde devam edin, risk almaktan korkmayın, e, hata yapmaktan çekinmeyin. Sizi seviyorum.
Evet, benden de nasıl yapılıyor bilmiyorum ama böyle kalpler. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Beni o kadar mutlu ettiniz ki şimdi bu akşam uyuyamayacağım sizin yüzünüzden bu mutlulukla.
Harika bir şey sizinle birlikte olmak, konuşmak. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Yolunuz ve kalbiniz çok açık olsun inşallah.
Thank you to everyone. Bye.